Ne olursa olsun ayet bin yüz yetmiş yıllar sonra önce yapılmış. Sen gel şimdi el kes, ayak kes, karı al.
E, demok demokrasi İslam'dan daha önce bir sistem. O daha gerici. Antik Yunan'da çıkmış demokrasi daha gerici bir sistem.
Ne?
Allah ile kul arasında.
Ha.
Abi din işte böyle diye diye bizim halkımız.
Ha, ha, doğru söylüyorsun.
Kur'an-ı Kerim tek kitaptır.
Öyle ben Kur'an alıp da çıkayım değil.
Onu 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 iyi okuyup analiz etmek lazım.
Yani.
Tabii abi.
Ha, Kur'an'ı okudun mu?
Hocalardan değil, kendin okuman
Okudum.
Ha, iyi analiz, doğru söylüyor beyefendi.
lazım. Kendin bilmen lazım. Yani okuyacak.
Her tarafta şeriat, her tarafta e, şeyler, sakallılar, cübbeliler, sarıklılar.
Dedi.
Yok kardeşim böyle bir ülke. Yok böyle bir nizam gizam.
Niye yok? Abla şeriat gelecek öyle ya da böyle gelecek yani.
Şeriat gelmeyecek kardeşim. Sizin gibiler tek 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 kesilip gidecek. Onları da At- biz Atatürkçüler yapacağız.
Hani kesmek gericiydi? Hani kesmek gericilikti?
Sizi de biz Atatürkçüler yapacağız, onları da yok edeceğiz sizi.
Yıkıl! Yıkıl!